Merhaba, benim adım İbrahim. Pijamask, sana da merhaba. Ah, Örümcek Adam nerede? Onu uzun zamandır görmedim. Baksana, arabası da burada. Aa, kimse yok. Hmm, Pijamask, baykuş kız, siz gördünüz mü?
İbrahim merhaba. Biz de onu uzun zamandır görmedik.
Merhaba İbrahim. Biz de onu görmedik.
Merhaba İbrahim. Gerçekten uzun zamandır burada yok.
Hmm, örümcek adam nereye gitmiş olabilir?
Ben şimdi onu arayacağım. Bizim yeni yolumuzu gördün mü?
Yeni yol mu? Ne yeni yolu? Ha, vay.
<laughs> Şimdi siz görürsünüz. <laughs> Hoppa! <laughs> Hayır! Aa, yolu kim bozdu? Bu kesin Romeo'nun işi.
Evet evet, bu Romeo'nun işi ama merak etme, ben yolu tamir edeceğim. Önce bu parçayı alıyorum, buraya koyuyorum. Hadi silindir, yolu eskisi gibi dümdüz yap.
Yol artık temiz olduğuna göre gidebilirim. Örümcek adam nerede? Örümcek adam. Aa, burada kimse yok. Örümcek adam. Örümcek adam.
Örümcek adam, evde misin?
Şimdi onlar günlerini görecekler. <laughs> Şimdi birazcık eğlenme vakti.
Örümcek adam uyuyor mu acaba? Arkadaşlar, sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Şimdi geliyorum. Hı hı, hazır ve evet, daha yakına uçmam lazım. Burada hiçbir şey göremiyorum. Çok kötü görüş var. Geri dönüyorum. Ah, yolda slime var. Bu Romeo'nun işi olmalı. Kedi çocuk, yol kapalı, oradan gidemezsin.
Hmm, yol gerçekten kapalı ama benim bir fikrim var. Ee, benim burada özel bir sistemim var. Buradan karşıya geçebileceğim. İbrahim, bana yardım eder misin?
Hmm, vay canına, çok ilginç bir sistem var. Hadi kedi çocuğa yardım edelim. Ha, vay canına, çok güzel oldu.
Wow. Ve gitmeye hazırım.
Ha, mükemmel görünüyorsun. Hadi hadi bir an önce atla.
Tamam İbrahim. Oo! Oo! Woohoo! Vay canına, işte bu. Eh, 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 oh, eh.
Örümcek adam, evde misin? Örümcek adam.
Ben gidip yakından bakacağım. Hı, evet, hı, hı, biraz da böyle. Oo, evet, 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 evet. Örümcek adam, burada ne yapıyorsun? Seni arıyoruz sabahtan beri. Hı? Kedi çocuk, sen burada ne yapıyorsun? Neyse, ben işimi bitirmek üzereyim. Burada kod yazıyorum. Vay canına, süper havalı iş. Bilgisayarda kod yazıyorsun. Hı hı, hı hı. İşte hazır. Hmm, tam da Romeo gelmiş. Şimdi kodumu test edeceğim. Ne? <laughs> Yol hala bozuk. Şimdi daha kötü şeyler yapacağım. Şimdi görürsün Romeo. Hmm, acaba Romeo'ya ne olacak?
Şimdi görürsünüz. Ay, bu da ne böyle? Aa, aa, yardım edin. Aa, <laughs> örümcek adam, kod işe yarıyor. <laughs> Örümcek adam işte bu.
Örümcek Adam gerçekten mükemmeldi. <gasps> Hadi ben slime'ı kaldırayım ve yol açılsın. <laughs> Ben slime'a bayılıyorum. Sen seviyor musun? Bugün her şeyi kurtardık. Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videomda görüşürüz.